Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bugün sizlere bu oyuna nasıl başladım, Growtopia'ya nasıl başladım, maceram ne? Daha doğrusu kuzenim ile başladım. Yani o yüzden maceramız ne arkadaşlar? Ondan biraz bahsedeceğim ve umarım da sizlere ışık olur arkadaşlar. Hadi başlayalım. Öncelikle bu oyuna 2013 veya 2014 yılı, yani tam olarak aklımda değil. Şu an hesabıma bakmak istiyorum ama bu benim yani ikinci veya hatta üçüncü hesabım bile olabilir. Ona rağmen 800 günü var arkadaşlar. Yani biz oyuna aslında kuzenimle ilk önce başlamadık. Bu oyuna ben, yani benim mahallemdeki kişilerle başladık arkadaşlar. Mahallemde oynuyorlardı. Ben de diyorum bu ne falan filan. Beni de başlattılar. İlk önce tabii yani biz harbiden mahallece oynuyorduk arkadaşlar. Mahalledeki çocuklarla Growtopia oynuyorduk. Oturuyorduk bir kenara. Yani 4-5 kişi Growtopia oynadığınızı düşünün arkadaşlar. Bu güzel yani, harbiden güzel. 4-5 kişi gelip oturuyorduk arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Farm yapıyorsunuz falan <laughs> diyeceksiniz ama kesinlikle farm yapmıyorduk.
I O.
Yani drop game vardı arkadaşlar. Bundan 4-5 yıl önce belki hatırlarsınız veya hatırlamazsınız. Yani cidden aşırı derecede arkadaşlar ünlüydü. Yani drop game'le scam yemeyen herhalde yani eski oyuncu olup yoktur. Şu anda drop game'den zaten scam yiyen de yoktur arkadaşlar benim düşüncemle. Her neyse, yani tabii biz drop game'de bakalım güzel para var falan filan, güzel yiyorlar diyorduk.
Music licensing reimagined.
İşte 4-5 arkadaş böyle toplanıyorduk. Ben gidiyordum, atıyorum ortada WL varsa gidiyorum arkadaşıma falan veriyordum. Yani scamlayacağımız adama ilk önce güvendiriyorduk falan filan. Yani şimdi bu yüzden de beni yargılayamazsınız. Çünkü 4-5 yıl önce şu anki kafam olsa zaten 200-300 DL bile scamlayacak bir adam. En az 1K DL scamlarım gençler. Bunu da belirteyim falan. Yani kesinlikle öyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece yani o dönemde çocuk aklı diyebiliriz. Her neyse, eğlenme amaçlı öyle diyeyim. Yani hiç herhangi zaten o dönemde çocuk olduğumuz için ben oyundaki scam'ı şöyle düşünüyorduk mesela. Yani ulan diyorduk VL'yi böyle millet katlıyor falan filan. Farm falan o dönemde yok abi. Chelsea zaten 3 per falandı yani. Farm nasıl yapacaksın? Şu an 214 olan 210 falandır hatta, fazla bir şey değildir.
Music licensing reimagined.
Yani o site arkadaşlar düşünün yani. Bakın 200 tanesi 1 DL falandı. Ve o dönemdeki DL de ciddi anlamda çok ama çok değerliydi. Her neyse işte biz o dönemde başladık arkadaşlar. Tabii şu anki mahalle arkadaşlarımın hemen hemen hiçbiri oynamıyordur belki de ama böyle ben kuzenimi falan çağırdım. Ya birader dedim, herkes kuzeniyle arkadaşıyla falan filan oynuyor. Ben tek başıma oynuyorum falan, vicdan yapıyorum böyle. Ama nasıl bir vicdan ya böyle yani Ankara dilencisi gibi birader ayağına yapışıyoruz falan filan. <laughs> Yani abartı değil ama gel oynayalım falan filan diyordum. İlk önce beğenmedi abi. Herkes gibi o da şu kelimeyi kullandı. Bu ne oğlum, Mario mu oynuyor falan filan. Bunu zaten abim de der benim. Yani şimdi bu oyun nasıl diyeyim, dışarıdan bakıldığında ciddi anlamda yani aşırı boş bir oyun gibi gözüküyor ki çok mantıklı yani. Çünkü 2D bir oyun sadece baktığın zaman küçücük bebeler yani karakterler oyun yani item falan giyiyor, geziyorlar, sohbet ediyorlar falan.
Music licensing reimagined.
Yani oyunu biraz öğrendikten sonra tabii ortada bir rekabetin döndüğünü anlıyorlar.
Her neyse arkadaşlar, kuzenimle falan başladık. Böyle bayağı bir bıraktık bu arada. Yani biz 3-4 yıl oynadıysak arkadaşlar, bakın çok samimi söylüyorum. Biz 4-5 kere bırakmışızdır. Belki bırakmasaydık şu anki DL'mizin 3-4 katı, 5 katı, 6 katı DL'miz vardı. Çünkü bıraktıkça sıfırlanıyor, bıraktıkça sıfırlanıyor arkadaşlar. Mantıken artık elimizde hiçbir şey kalmıyor. Yani biz de bu saatten sonra zaten kuzenimle birlikte karar aldık. Kuzenimin ismi de budur arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Sonra işte biz bıraktık, başladık falan filan, her şey güzel gidiyor. Scam yedik abi. Bir tane dünya almıştık. O dönemde bir tane mahalle arkadaşım oynuyordu, Halil diye. Ondan o geldi dedi işte kardeşim böyle bir dünya alalım, ben de ortak olacağım falan filan. Yani nasıl diyeyim, o dönemde arkadaşlar Trade, bak Trades, Trade, Carchurt, yani bu tür neyimli dünyalar aşırı derecede vardı. Yani ben bunu nasıl söyleyeyim size? Yani Türk'te arkadaşlar sohbet yerine birisi gidiyor wing satıyor, birisi gidiyor elindeki itemi satıyor falan filan. Tamamen bir ticaret ortamı vardı. Atıyorum ne item alacaksın? Şu Burning Ice alacağım mesela. Bu Burning'e falan gitmiyordun. O dünyalara gidiyordun. Türk'te falan satıyordun itemi. Çok çok güzeldi. Yani o ortamı zaten tatmadıysanız büyük şey kaybetmişsinizdir diyebilirim. Çünkü şu anki oyunda WL kasmak 10 dakikayı almıyor. Eskiden size yemin ediyorum 1-2 hafta belki de WL kastığımı bilirim. Bir WL için ya. Tabii bu nasıl oldu arkadaşlar? Ben atıyorum gidiyordum şu Hurtbow var ya arkadaşlar. Onu falan alıyordum. Lan bu ne ara bitti bu kadar? Hızlı bitirdik.
Music licensing reimagined.
Bir saniye bir daha girelim. İşte Hurtbow alıyorduk arkadaşlar ve ortada WL yok. Tamamen itemlerle dönüyor ticaret. Yani itemlerle onu veriyorsun, bunu alıyorsun falan filan. 2-3 tane itemin oluyor. En son bir tane adam dedi ki 2-3 tane item ver, WL vereceğim dedi. İlk WL'mi öyle almıştım. Yani tabii kuzenim ilk başlarda bu oyuna pek alışamadı. Yani ne bileyim pek sevmedi falan filan. Ardından o da başladı arkadaşlar. Yani şu an biz belki de bak dediğim gibi bahsetmişsem abartmıyorum arkadaşlar. Şu anki DL'mizin 5-6 katı DL'miz vardı. Tabii belki de yani büyük ünlü dünyaların yarısı bizdeydi diyebilirim. Cidden abartmıyorum. Yani aşırı DL yedik arkadaşlar biz. Yani ben yedim. Kuzenim zaten sürekli bıraktığı için. Yani kuzen değil sadece, zaten ben de çok bırakıyordum arkadaşlar ve artık bu harbi can sıkıntı, yani canımı sıkmaya başladı abi.
Music licensing reimagined.
Bırakıyorum bırakıyorum, bir daha dönmeyeceğim diyorum. 2 gün sonra yere oyundayız. Yani bir bakıyorsun sıfırlanıyorsun, bu sefer herhangi bir gelişimin olmuyor, yine bırakıyorsun. En sonunda arkadaşlar işte şu anki mesela şu an dedim ki artık bırakmayacağız kuzenimle birlikte falan filan. Birbirimize söz falan verdik işte şu aşamada en kötü daha oyun bitene kadar oynamayı düşünüyoruz. Çünkü ben zevk de alıyorum arkadaşlar. Growtopia'dan ciddi anlamda zevk alıyorum. Şimdi şuna da bahsedeyim. Mesela bu oyunda nasıl geliştim falan filan diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunda tamamen abi bakın mesela ben her bıraktıktan sonra arkadaşlar farmla kastım, yemin ediyorum bak. Mesela ben şu an bu kadar itemi şu anki yani şu an sahip olduğum şeyleri atıyorum Bir yılda yaptıysam o bir yılın başında arkadaşlar size yemin ediyorum BFG'de gem kasıyordum. Yani bu oyunun mantığı arkadaşlar tamamen farma ve istikrara bağlı.
Music licensing reimagined.
Şimdi siz de diyeceksiniz ki sen mesela atıyorum drop game'le scam falan atıyordun. Yani bir bla bla falan. Aslında abi şu an 4-5 yıl oynayıp da belki 5-6 yıl oynanan 5-6 yıl oynayıp da scam atmamış çok az kişi var ki benim zaten attığım scam da arkadaşlar drop game.
Artlist.io.
Yani bu tabi 4-5 yıl öncesinden bahsediyorum ve asla ama asla scam'a bulaşmayın abi. Çünkü her türlü sizden çıkıyor o. Ben bunu fark ettim abi. Yani inançla bir alakalı bir şey değil ama ciddi ciddi atıyorum drop game oynatıyorduk arkadaşlar.
Music licensing reimagined.
2 gün sonra ben scamlıyordum. Mahallece scamlıyorduk. Bir şeyler oluyordu. Zaten o drop game'de falan kastığımız DL'lerle arkadaşlar 8-9 DL, yani o dönemde cidden büyük para. Biz tabi linkleme olayını falan bilmiyoruz. Atıyorum adam Türk dünyasını yani full, yani tamamen Türk dünyasındaki herkes atıyorum şehir dünyasına gidiyor, tamam mı? Biz o dünyayı linklendiğini falan bilmiyorduk abi. Ve gittik o dünyayı satın aldık 8-9 DL'ye. O benim yediğim en büyük kazıklardan biridir arkadaşlar. Benim kuzenim o dönemde 3-4 DL falan kasmıştı ki bunu ticaretle yaptı. Atıyorum günde 5-6 VL kasa kasa, yani ortadaki emeğin bir farkına varın. Ben dedim ki kuzen bana ver onları. Güzel bir dünya alacağız falan filan dedim. Aldık tabii. Yani böyle ilk böyle 1-2 saat falan lan dedim oğlum harbi var ya parayı kırdık dedim arkadaşlar.
Music licensing reimagined.
Ardından bir bakıyorum World'deki adamlar düşüyor. Artma yok. Ondan sonra lan bir gittim. Dünyanın tam ismini hatırlamıyorum arkadaşlar. O dünyadan linklenmiş burası. Biz öyle bir battık ki arkadaşlar. Ben öyle bir sinirlendim ki World'ü bizim mahalledeki çocuğa verdim. Ben kardeşim al bunu ne yapıyorsan yap dedim. Oyunu bıraktım arkadaşlar. İlk oyunu bırakmam odur. Ardından tabii bunun ardından da ciddi anlamda çok ama çok bıraktık. Yani zaten beni YouTube'dan da tanıyan, eski kanalımdan tanıyan belki birçok kişi vardır.
Artlist.io.
Ben şu anki YouTuber'lardan herhalde yani ilk YouTuber'lardan birisiyim arkadaşlar. Tatil GT falan vardı benim o dönemde. Beyaz Kurt, Sarhoş Kedi. Zaten tatili gerçekten çok severdim abi. Ben o dönemde ciddi anlamda çok çok kaliteli, çok yani her türlü thumbnail olsun, nasıl diyeyim, editleri olsun.
Music licensing reimagined.
Adam en azından uğraşıyordu yani ki şu an bile gelse farkını ortaya koyabilecek birisi. Yani şunu söylemek isterim ki arkadaşlar, şuna bir aleykümselam diyelim. O dönem çok çok daha zevkliydi. Onu bir belirteyim. Şimdi geleyim ben nasıl yani geliştim, oyunun ne zaman mantığını çözdüm ona geleyim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir konuştum. Ben konuştukça susmuyorum. Öyle bir halim var. Umarım rahatsız değilsinizdir bu konuda. Şimdi ben ilk önce lan dedim.
Artlist.io.
Yok abi yani hani tabii bu ben dolandırıldım arkadaşlar, dediğim gibi o dünyayı satın aldıktan sonra bize harbi iyi geçirdiler yani. Ben o nasıl sinirliyim ama. Bıraktım böyle 1-2 ay belki falan filan oynamadım abi.
Ondan sonra tek başıma işte döndüm. YouTube'a falan başladım. Öyle temiz bir sayfa açıyorum falan filan. Oyunun mantığını çözdüm beyler. Oyunun mantığı farmmış. Yani baştan böyle WL kasacaksanız abi farm yapacakmışsınız. Farmı yaptıktan sonra işte dedim lan oğlum farm yapacağız, ondan sonra ticaret olayları var. World alıp satmaya başladım. YouTube'um gelişiyordu bir yandan. Allah razı olsun bak o dönemde cidden bana çok donate geliyordu. Atçe satın alıyorlardı falan filan. Şimdi mesela satmıyorum abi. Bedavacılığa giriyor. İşte o dönemde bayağı bir atçes falan satmıştım. Öyle öyle yavaş yavaş gelişmeye başlıyorduk. Bir şeyler oluyordu falan filan. Ardından ben abi yine scam mı dedim. Orada yani çok kötü bir şey olmuştu ya. Ben tam hatırlamıyorum. Çünkü bahsettiğim şeyler çok çok eski arkadaşlar. Ben çok bırakıp başladım. Kanalım böyle 3-4 bin abone olmuştu arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra E-Spot diye pardon Spot, Dede Spot diye bir dünya açmıştım arkadaşlar. Lan her şey çok güzel gidiyor, tamam mı? Kanalın aktifliği çok güzel. 3-4 bin izlenme alıyorum. Bir şeyler oluyor. Yani harbi ben şaha kalktım, böyle gidiyorum abi. O dönemde Beyaz Kurt falan 10.000 abone. Ben 4000 aboneyi falan görmüştüm. Yani şu an mesela en çok abone sanırsam Beyaz Kurt'taydı. Veya Sarhoş Kedi mi tam hatırlamıyorum. Yani o dönemde arkadaşlar onlar 10.000, ben 4000'dim. Yani Şapka GT benden aşağıydı falan filan. Ya işte arkadaşlar işte şans veyahut artık yani bu benim de biraz saçmalığım. Yani mesela ben bırakmamış olsam yine az çok yakınlarındaydım yani. Bıraktık falan, kanalı da sattık. Şu anki bu durumdayız yani. Zaten o dönemde arkadaşlar benim izlenmeler harbiydi. Her videom 2-3K, yeri geliyor 4-5K. Benim bir film videom vardı arkadaşlar. Size yemin ediyorum kaç bin izlenmişti? 20-30 bini görmüştü diye hatırlıyorum. Tam aklımda değil. Ulan keşke satmasaydık kanalı da. En azından hatıralarımız falan vardı. Her neyse. Duygulandım bir saniye. Şaka lan şaka, ne duygulanacağım? Yani duygulanma değil de pişmanlık duygusu az çok var. Ama işte o pek umurumda da değil arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gidene üzülmeyeceğiz. Artık geleceğe bakacağız. Dediğim gibi zaten artık bırakmayacağım da. Ondan sonra işte 3-4 bin abone olduktan sonra Spot dünyası açmıştım. Çok satın alınıyordu. Bir şey oluyordu. Abi ben bütün custom DL'leri bir anda bir scam yedim ya. Ne oldu biliyor musunuz? Ben tam hatırlamıyorum onu da. Bir dünyaya girdim abi. Sonra ya oyun bug'a girdi bak. Çok samimi söylüyorum. Belki benim hatamdı. Belki dalgınlığıma geldi. Bir şey yaptı. Ben bir şeyi tıraşlayacaktım, tamam mı? Bak tıraşlayacağım halde bir şey droplamışım abi. DL'ye denk geldi. Oyun bug'a girdi ama bak. Mesela atıyorum ben başka bir şey seçiyordum. DL mesela burada ya. Şuraya tıkladım, başka bir şey seçti. Bak mesela gördüğünüz gibi bak. Daha yeni gördünüz bak. Bak gördünüz mü? Şurayı seçiyor. Ben şuraya tıklayacağım ama şuraya tıklamışım. DL de buradaymış. Tabi o zaman envanter küçük olduğu için. Abi oradan sonra bana girmesin mi bir 30 DL? Ben yanlışlıkla droplamışım onu. Tıraşlayacağım halde dropladım. Tıraşlasam daha az koyardı. Önümdeki adam tak diye bir aldı. Benim elim ayağım titriyor. Abi sokarım YouTube'una falan filan. Ben her şeyi o an bıraktım arkadaşlar. O bırakma o bırakma zaten. Ondan sonra da pek oyuna girmediydim.
En sonunda da işte arkadaşlar şu an buradayız. Şu an mesela elimden geldiğince YouTube'a video yetiştirmeye çalışıyorum. DL kasıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Bilmiyorum, biraz YouTube'u biraz daha toparlamam gerekiyor ama yani dediğim gibi benim maceram bu arkadaşlar. Sizler de güzel bir şekilde yorumlarınızı kısa kısa ve öz olacak şekilde arkadaşlar. Veyahut eskiden oynuyor muydunuz, oynamıyor muydunuz? Onları yorumda bahsederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yani beni bu zamana kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dinleyen var mı veya yarısında kapatan var mı bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.